Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la bir video daha beraberiz. Benim adım Emre.
Ben de Kenan.
İşte ben YOLO Disagree, Kenan da YOLO Wait.
Hani isimler çok denk geldi ya. Tamamen şans hani bu.
Yani rastgele geliyor ama böyle geldi.
Abi ZNC diye bir adam. Ha, yukarı çıkıyor.
Aynen, çok iyi.
Her zaman o yukarı çıkan ne oluyor? Demek ki orada da güzel bir chest var.
Yani ama bizim rota apayrı. Geçen oyun kötü çıkmıştı. İyi çıkarsa hani öyle yine ayrınlı iyi olur.
Ya aynen. Paso Demons Breeze oynuyoruz ya. Ben yoldakini alırım, sen ilerle.
Vallahi. Tamam, ben gidiyorum. Sen zaten tünele falan gideceksin.
Aynen.
Arkadan adam geliyorsa ona da dikkatli ol da.
Baltam var. Ben koruyorum kapısını buranın.
Kılıcım var bir tane şimdi.
Güzel güzel. Kılıç iyidir. Benim baltam var.
Sana da kılıç buldum. Şuraya gideyim.
Bekliyorum, ben kapıyı tutuyorum.
Aha, taş kılıç oldu benimki.
Tamam, ben tünele ilerliyorum o zaman. Hafiften tünele bir giriş yapıyorum. Benim tahta kılıcım var.
Sen takıl ya.
Tüneldeyim abi ben. Sen işini bitirince gel.
Vallahi buradan normalde iyi.
Oo, benim de taş kılıcım var. Bak güzel çıkmaya başladı.
Güzel güzel. Kaliteli.
Taş kılıç. Ben tünelin devamına gidiyorum abi. Cave'e falan. Mağaraya iniyorum. Beyaz Nota diye bir adam öldü şu an.
Hı hı.
Beyaz Notayı anıyoruz.
14 kişi kaldı. Geliyorum ben de şeye.
Aynen de hızlı ilerliyor. Ben Mr. Cave'e indim.
Aa dur, burada bir chestler daha var.
Benim aldıklarım olmasın. Değil mi? Oo, demirim var. Bak süper.
Çok iyi. Bende stick var. Bir tane daha çıkar herhalde o kadar şeyden.
İnşallah.
Adam geliyor. Adam geliyor. Cave'in içine doğru koşuyorum abi.
Geliyorum. Gel abi. Cave'in içine doğru derken. Ha.
Abi.
Tünel işte. Gel abi.
Hı, o benim. Dikkatli ol.
Tamam. Taş kılıcım var değil mi?
Var.
Gelen adam gelirse yeriz her türlü.
Ama gelmeyecek herhalde.
Bence de yemez ya.
Ben kaliteli chest'e gidiyorum abi direkt.
Tamam, ben de kalitesiz olanları alayım. O zaman.
Geliyor.
Geliyor mu? Oo, bir tane daha taş kılıç.
Sen orada bir şey kurabilirsin, tuzak falan.
Kuzu tuzağı kurdum abi.
Göremiyorum adamı şu an.
Geliyor geliyor. Ben görüyorum.
Ben ismini göremiyorum. Bir gariplik oldu. Render bug'ı oldu şu an.
Ben görüyorum ismini. Mr. Cave'e iniyor şu an. Hiçbir şey bulamıyor. Sen chestleri boşalt bir.
Dur tamam, heh, çıkıyorum yukarı. Gelirken söyle de.
Ben şu adamı izliyorum. Mr. Cave'de ilerliyor herhalde. Şu an tünele çıktık mı? 10 kişi 9 kişi kaldı bu arada.
Oo.
Sen buradaki chestleri al hepsini. Çıkıyor Mr. Cave'den yaklaşıyor, haberin olsun. Gel gel gel, kapıya doğru gel.
Tamam, geliyorum.
Savaşırsak.
Yukarıdayım ben. Şu arkaya saklandım, sütunun arkasına.
Ben varım direkt sütunun öbürsü de.
Aha.
Gel dalalım mı?
Da.
Dikkat.
Geri zekalı.
Kırdı zaten. Ne yapıyor ya? Drunk.
<laughs> Aynen aynen, duvarları falan çarpar.
Lan durdu mu o? Abi bug ya.
Bak o lag oluyor ya.
Sinir oluyorum. Al yumruk boost'u.
Ah. Of, çok ileride kaldı ya.
Ne boş vakit kaybettiriyor salak. Oh!
Öldü.
Iron pantolon fırladı lan adamdan.
Vallahi mı?
Al. Vay be.
Oh, thank you. Onu niye giymemiş ki o? Giymiş miydi yoksa?
Bilmiyorum. İşe yaradı adam ha.
Neyse
Vakit kaybı değilmiş tamamen.
Evet. Demir pantolon hoştur yani.
Yalnız bayağı iyi gidiyoruz.
Yani 7 kişi kaldı falan. İnşallah 3 kişi takım olmasın yeter abi.
Abi Atay'la Kürşat takımdır.
2 olsun. Hı.
Mining Wizard ve Z... Aha adam var. Ha bizim burada.
Bu bizim burada değil mi? Öbür uçtan girmiş demek ki.
Aynen burada adam var.
Hı hı. Dur bakayım nasıl çıkacağız oraya.
Buraya buraya. Öyle direkt bodoslama girmeyelim. Dur, yay var bende. Dur dur girme.
Sen ok at ben.
Oy.
Evet, süper.
What?
Oo.
Wo. I dead.
Gireyim mi?
Dur abi girme, öyle girme.
Ay, full damage yedim bir. Fena. Sen alabilecek misin o da öyle?
Ben öleceğim.
Ölecek misin?
Yok abi alıyorum.
Ha.
Hayırlısıyla yani.
Arrow var istiyorsa vereyim mi?
Yok abi sen takıl.
Ah!
Seni vuruyor abi, dikkatli ol.
Ay.
Sen dikkat et.
Ben biraz yukarı çıkacağım ya. Çok dipte kaldım ben öyle. Nerede o? Ha. Bakayım benim yayım olsa. Fazladan yay var mı?
Yok. Zaten 3 tane okum var.
Bir ok atayım sana dur.
Dur.
Ben seni okla besliyorum arkadan. Bes, bes.
Şimdi onun bir tane oku oldu, atacak herhalde.
Seni okla besledim, arkanda oklar var. 5 tane daha okum.
Uf, bug, lag çok kötü ya.
Var mı şu an lag?
Durmuş gibi oluyor adam, sonra hop TP'leniyor. Ah, o benim salaklığım.
Aha iniyor iniyor. Peşine gidiyorum.
Gel gel.
Alabilir miyiz acaba ya? Ya alırız da.
Çıkışta sıkıştırabiliriz.
Ama bu öbür adam gibi gerizekalılık yapmaz bence ya.
Aynen. Trunk değil ayrıca çok önde.
Baya baya. Tahtalı köye mi gitsek ya? Onu alırlar zaten. Bence
Ya kasılırsa?
ya kasılırsa da alırız. O tek başına çünkü.
Zaten bak mağaraların içine girdi iyice.
Ha. Şu an dranklık yaptı yani. Hatasını yaptı.
Orada tuzak kurduğunu sanıyor da.
Wow.
Allah'ım ya Rabbim ya. Biz bunu gözümüz kapalı.
Demirin var mı?
Yok.
Allah, bende de bir tane var. Gel bir şey tahtalı köye gidelim.
Aşağı. Tamam.
Nasıl çıkılıyor buradan?
Tünelden gideceğiz zaten abi, gel.
Hı hı. Nerede tünel?
Burada.
Nasıl? Bir dakika bir dakika bir dakika, lag oldu dur.
Ne yapıyorsun ya?
Neredesin sen? Of, fena lag, fena geri attı.
Sen nereye gittin? Neredesin? Heh, gel gel gel.
Lag attı işte abi. Geldim. Tünelden ileri 4 kişi kaldı zaten. Acaba 2-2 mi oynuyoruz?
Aynen. Ama o adamlar kasılmıştır ya. Biz hiç kasılamadık. Hiç çıkmadı çünkü bu el.
Olsun. Tahtalı köye ulaşabilirsek. Oraya kadar mutlaka bir demir çıkar.
Armorumuz kötü ya. Sorun o.
Hı, düşmedi değil mi bundan hiç? Bunda da kötüydü.
Bir tek öbür adamdan bir iron pantolon uçtu.
Yani.
Bu da nereden çıkmışsa.
Bakayım.
Aa, adam var orada. Adam var, adam var.
Tek mi?
Adam aşağıda ve tek. Deathmatch başlayacak bundan sonra.
İyi ama. A, S yazdı.
Dur yemek yiyeyim.
Aşağıda derken nerede o?
Dur bekle, çok öndesin.
Tamam.
Sağda. Burada bir şeyler yapıyor. Piston sesi duyuyorum.
Hmm. O orası farklı bir yer herhalde. Biz giremiyoruz oraya. Yani buradan birleşim yok.
Herhalde.
Ama ilginç yani.
Allah Allah.
Orada ilk defa adam görüyorum.
Aynen öyle bir yeri bilmiyordum ben.
Yok. Bakayım fazla güzel zırhım var mı? Yokmuş. Ayakkabımı giyeyim bari.
Buralar boş herhalde. Öbür adam bu öbür uçtan girdiğine göre.
Yani.
Aynen buralar boş.
Acaba hepsini aldım ama.
Bilmiyorum.
Unutmuş olabilir bir şey.
Tabii.
Şu alttaki bakayım. Almış. Tuzaklıyı almış mı?
Almış almış.
Tuzaklı son.
Orası zaten kötü bir chest.
Yavuz almış.
Tamam.
Maşallah. Hı. Şimdi tahtalıya mı gitsek?
Tahtalı köy.
Belki demir çıkarsa
Ama ne yapacağız orada? Orada çıkmıştı geçen oyun değil mi? Çıkabiliyor.
çıkabiliyor abi. Hadi bakalım inşallah zarar görmeden oraya gideceğiz.
Lag mag olmasın da şuralarda. Çok korkuyorum şu an.
Aynen en kötü o yani. Olabilecek en kötü şey.
Şu an MCSG'de bir şey var çünkü.
Evet evet. Son oyunlarda hep böyle bir lag oluyor. Ben şuradaki chest'i alacağım. Hafiften tehlikeli olan.
Diyor.
Bir şey yok.
Burada yerde item var.
Hmm. Yani gelinmiş yani diyorsun.
Evet.
Almış mı?
Tırt şeyler kalmış sadece.
Hmm.
Of.
Taş kılıç falan kalmış burada ya.
Bizim dışımızdaki iki kişi herhalde inşallah takım değillerdir de kasılmışlar yani belli.
Hı. Bakayım şu eti pişireyim.
Altının var mı?
Altın var. Ne yapacağım?
Kaç tane?
Bir tane.
Aa.
Kaç tane lazım ki?
Böyle chest plate falan yapsaydık birimizden birine.
İşte.
Bende 3 tane var.
Ne yapsak ya? Kasılacak yer kalmadı ha.
Şunun üstüne çıkacağım ben. Belki gelmemiştir buraya.
Ben et pişiriyorum. Deri şey olarak kullanamıyoruz tabii. Tahta baltaları falan yakalım.
Kesin takım gibime geliyor ya. Ama bir ters tek aşağıdaydı o gördüğümüz.
Aynen, takım değiller.
O acaba trap hani kaldı mı orada?
Piston sesi duydum yani. Hani kalmamış olabilir. Bir şey yapıyordu herhalde.
Ama piston tuzağının da sesi olabilir ki.
Tabii abi.
Ay korktum.
Ne oldu?
Bir blokluk çukura düştüm. Adam öbür adamı arayalım o zaman. O tekse öbürü de tek.
O kasılmıştır ama Mining Wizard tuzaklı bir yerdeyse onu bulmak daha kolay.
Öbürü.
Ama nereden girildiğini bilmiyoruz.
Evet, çok acayip bir girişi, çok uzakta girmiş olabilir yani.
Şu ana şeye gidelim o zaman. Ana.
Ortaya doğru. Zaten 3 dakika var chestlerin olması yani en kötü 3 dakika içinde ortadan chest alırız.
Ah. Aynen.
Ya.
Yani. Aa, isim görüyorum.
Nerede? Ortada mı?
Mining Wizard.
Alt.
Aynen, Mining Wizard.
Abi o nerelerde takılıyor ya?
Aa bak, burada bir lever var.
O mu acaba? Bir dakika.
Bir şey yaptık.
Nereden? Ne tarafta acaba kapı?
Dur dur.
Aha. Aha bir dakika.
Ne oldu?
Adama bir şeyler oluyor lan.
Öldürdük adamı galiba. Adam ölüyor.
Aha. Evet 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 bir dakika.
Aha geliyor geliyor.
Aç ölüyor lan.
<laughs>
Bir dakika.
Bir daha yap, bir daha. Lav mı dökülüyor acaba? Aha burada adam.
Ah.
Oha.
Of of.
Oo!
Abi giy sen. İnşallah ölmeyiz bu sırada. Giyiyor musun?
Abi adam geliyor. Kaç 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 kaç.
Tabi aldığımızı aldık değil mi?
Abi deathmatch'e kadar hayatta kalalım.
Benim canım da çok azmış ya.
Abi az işte de dolsun.
Olmuyor. Oy. Oy. Peşimizde mi adam?
Yok, gelmiyor galiba şu an.
Kim? Sen zırhları giy, fazla varsa versene.
Vallahi yok bende fazla bir şey.
Ulan 3 tane demirim var ya.
Diamond kılıcım var benim.
Demir var mı fazladan?
Yok. Adam geliyor.
Geliyor mu?
İsmini görüyorum yani. Geliyor mu bilmiyorum.
Fazla şey yaklaşmayalım. Ortaya gidiyor da.
Eğildi galiba. Ha, ortada şu an adam. Ok var mı fazla?
Var var. 42 tane var, atayım.
Yarısını verebilirsen.
Ah.
Biraz oklayayım da deathmatch'ten önce.
Yani. Altın kafalık falan varsa da bana olurdu da neyse.
Bu.
Hı. Ben de ok tutacağım ona. Ne adı onu? Kürşat.
Direkt direkt koşacağız, tamam mı?
Ben ok atıp koşacağım.
Tamam. 2, 1.
Aha tutturdum. Ben koşuyorum.
Dur, koşma koşma.
Aha. Ben de ok dedim o zaman.
Teksin sen şu an, dikkatli ol.
Of.
Of işte bu be.
Dur bakayım, demir kılıcını alayım şunun. Heh.
Çok kaliteli bir oyun oldu be.
Diamond var mı fazladan?
Yok.
Böyle kafalık falan. Zırh, chest plate var mı?
Ayakkabı da yok. Altın yapayım mı?
Altı yap.
Aa dur, bir tane daha olsa yapabiliyorum.
Atayım dur altı. Ah. Atıyorum, attım.
Vay be, altın chestplate yaptık.
Aynen craft ettik resmen.
<laughs>
Dur bakayım, giydim. Aa var mı galiba bende?
Al altın, altın elma al.
<laughs> Altın elmayı da ver. Uba. Dur bakayım. Şu.
Başlıyor muyuz sen? Tam mısın?
Bekle bir dolsun altın elmayla. Yolo disagree vs Yolo wait. Başlayacak mı?
Bekle yiyeyim de.
Hı, yeah.
Başla.
Aa! Çok yakın o da. Hı.
Ya you die, why you not die? Heh.
Kaç kalp?
4.
Wow. Evet, güzel bir oyundu.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyunda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.